Ne iş yaptın daha önce? Ne yaptın önce? Evet. Ayakta çalışabilirsiniz.
Tamam. İmam Hatip mezunu.
Bu bir ön görüşme olsun ama e, ilerleyeceğimiz nokta hızlı olabilir. İşe başlama noktasında galiba bir sıkıntımız yok, değil mi?
Standart saatleri altı kırk beş, üç on, üç on, yirmi üç yirmi şeklinde. Esenyurt bölgemizde sadece işimiz var. İki haftada bir dönüşüm olacak. Cumartesi de aynı bu şekilde ama pazar gelinmeyecek.
Ki
Rüya Hanım'a verdim ben. Merhaba, hoş geldiniz.
bir fiil öğrenmeniz gerekiyor.
Gerçekten üniversite mi? Yazılı yani. Tamam, aynen aynen.
Esenyurt Belediyesi İstihdam Merkezi olarak iş arayan vatandaşlarımıza umut olmaya devam ediyoruz. E, iki bin yirmi bir yılında da mülakatlarımız devam etmekte. Pandemiye uygun şekilde H E S kodları, kişi özel kalem, dezenfekte gibi malzemeler kullanarak vatandaşlarımızı buraya topluyoruz. Çünkü sağlık ön planda. E, bundan sonraki süreçte de bu organizasyonlarımız devam edecek. Bunları öğrenebilmeniz için Esenyurt Belediyesi ESBİM'in sosyal medya hesapları Facebook, Instagram ve Twitter'dan takip etmesini rica ediyoruz vatandaşlarımızın. ESBİM varsa herkes için var.